Fakat Türkiye'de öyle bir yaygın faaliyetle karşı karşıya kalıyorsunuz ki Amerika'nın anlaşılmayan ne kadar politikası varsa onu anlatan aydınlarımız var Türkiye'de. Amerikalı yetkili bu kadar daha iyi anlatamıyor.
Neyi kastediyorsunuz örneğin?
Türkiye'nin aydınını kastediyorum. Tabii hepsini değil, belli orandakini kastediyorum. Durum bu. Bu gerçekleri görmemiz lazımdır diyorum. Bunun için teslimiyetçi olmayan, tavizci olmayan ama akılcı, dünya gerçeklerini bilen, ayağı yere basan bir politikayı artık Türkiye izlemelidir. Ve Türkiye'nin yetiştirdiği birikim de bu konuda vardır. Çok değerli şahsiyetler var. Çok değerli bilim adamları var. Çok değerli bürokratlar var. Çok değerli dışişleri görevlileri var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevlileri var. Bütün bunların hepsinin bilgisini değerlendirebilecek bana göre bir Yıldızlar Konseyi'ni oluşturmak lazım Türkiye'de. Siyasi iktidarlar buraya müracaat etmeli, onların düşüncelerini almalı. En az yanlışı yapan bir politika takip etmeye hassasiyet göstermeli. Danışmadan kimseye zarar gelmez.
Efendim, iktidarınız döneminde Avrupa Birliği yönetimine soğuk yaklaştığınız biliniyordu. Ola ki 22 Temmuz'dan sonra bir iktidar söz konusu olursa Avrupa Birliği ile ilişkiler ne olacak? Örneğin şunu söyleyebiliyor musunuz? Bizim iktidarımızda Avrupa Birliği ile ilişkiler kesilecek ya da şu yöne kanalize edilecek gibi kesin net bir tavrınız var mı?
Tabii 2002 3 Kasım'ına kadar ki gelişmelere bütün yönleriyle vakıfız. Ama 18 Kasım 2002'den bugüne kadar olan gelişmelerde hiçbir bilgiye sahip değiliz. Ben Bakanlar Kurulu'nun değerli üyelerinden 2-3 kişinin dışında da birilerinin sahip olduğunuz ihtimal vermiyorum. 3-5 milletvekilinin dışında 350 milletvekilinin bu konularda bilgi sahibi olduğu kanaatinde de değil. 4 danışman, 2 bakan, bilmem kaç kişiyle bu politikalar yürütülüyor. Ve Türkiye'de kayıt dışı ekonomi gibi kayıt dışı bir siyaset gelişti. Şimdi hangi yetkiyle birisi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor? Son yapılmış olan seçimden sonra kongre başkanlığına gelmiş olan bir hanımefendi görüşme talebinde bulunuyor. Birilerinin aracılığıyla bu randevuyu temin ediyor. Ama Türkiye'nin yetkilileri gidiyor, sözde Ermeni soykırım meselesi için. Orada randevu talebinde bulunuyorlar, randevu alamıyorlar.
Şimdi bu tür karanlık oda ilişkilerinden Türkiye'yi kurtarmak lazım. Herkes oturduğu zaman şeffaflıktan, açıklıktan, dürüstlükten bahsediyor. Ama bu karanlık ilişkilerin ne olduğunu kimse bilmiyor. Şimdi bütün bunların hepsini incelememiz lazım. Dış işlerinin birikimini devreye koymamız lazım. Geçmişten bugüne kadarki gelişmeleri gözden geçirmemiz lazım. Ve Avrupa Birliği yanlış dayatmalarla Türkiye'yi yönlendirmeye kalkıyor. Onlara da artık bu işi ciddiye alalım. Ya doğru dürüst bir müzakere sürecini başlatırsınız veya bu işi burada bitiririz. Net ifadesini kullanmak lazım. Onun için Türkiye-Avrupa ilişkilerinde Milliyetçi Hareket Partisi onurlu bir üyelikten yana olduğunu ifade ederken onurlu kavramının içerisine hangi yanlışların girdiğini tespit ederek Avrupa Birliği ilişkilerinde gerekli fren ve düzeltme görevini de yerine getirmiştir.
Efendim Türkiye'ye dönersek bir süredir kamuoyunda kendilerine vatanseverler ya da Kuvayi Milliyeciler diyen gruplar ve onların karıştığı iddia edilen bir takım olaylar var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu oluşumlara bakışı nedir? Fikir birliğiniz var mı böylesi oluşumlarla?
Olması mümkün değildir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bunlara benzer hiçbir kuruluşla ilişkisi yoktur, olmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi demokrasinin vazgeçilmez unsuru kabul edilen siyasi parti olarak yasal zeminde halkla bütünleşerek mücadelesini sürdürüyor. Bu tür ilişkiler Milliyetçi Hareket Partisi'nin dışında kalacaktır. Bu tür ilişkilere girmiş olan bir Milliyetçi Hareket Partili varsa da onlar partiyle ilişkisi mutlaka kesilir. Onun için bu tür yollar çıkış yolu değildir. Artık Türkiye'de her şey demokrasi içerisinde çözüme kavuşturulmalı. Demokratik davranışın dışında gerekçe yaratabilecek hiçbir oluşuma yol verilmemelidir.
Efendim benim gibi birçok kişi de Türkiye'de eminim şu kavramı çok merak ediyor. Derin devlet. Türkiye'de devleti en iyi bilen isimlerden birisi de sizsiniz. Yıllardır da siyasetin içindesiniz. Hükümette de bulundunuz. Derin devlete tanık oldunuz mu hiç? Varsa nedir? Ne kadar derindir? Bizi nasıl aydınlatabilirsiniz?
Efendim, derin devlet kavramını kabul etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti sağlam bir devlettir. Sığısı da yoktur. Orta yüzeyde de yoktur, derini de yoktur. Türkiye Cumhuriyeti devleti devlettir ve akıllı bir devlettir. Bunun derinini aramaya gerek yok. Ama devlet sorumluluğu taşırken Bir takım gayrimeşru zeminlere doğru anayasal çizgi dışına kayarak davranış içerisinde olanlara bir sıfat verip bir takım gerçeklerin üstünü derin devlettir diyerek korku yaratıp örtmeye de gerek yok. Derin devlete ne ihtiyaç var Türkiye'de? Türkiye, efendim, benim kanaatime göre böyle bir tanımı kabul etmediğim için olmadı düşüncesini ortaya koyuyor.
Hiç olmadı mı? Hiç olmadı mı 70'li 80'li yıllar?
Ama derin devlet kavramı ile ilişki kurulduğu ifade edilenler ortalıkta var ise bunları da zaten Milliyetçi Hareket Partisi olarak herhangi bir diyalog içerisinde değiliz.
Mesela Başbakanın sizin partinizi eleştirirken MHP'nin şehit cenazelerini provoke etmekle suçladığı oldu. Sizin teşkilatınızda şehit cenazelerinin sahip çıkılması konusunda bir talimatınız var mı? Ülkü ocaklarının bu konuda sizin talimatınızla bir yönlendirilmesi söz konusu mu?
Efendim, Sayın Başbakan çok yanlış kavramlar kullanıyor. Zihni çok bulanık. Kafası karma karışık. Yani yıllardır cami avlusunu bırak, camileri, cami cemaatlerini istismarla siyasi zemin kazanan insanlar şimdi cami avlusuna dil uzatarak efendim, Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçlamaya kalkıyor. 1968'den bu yana Milliyetçi Hareket Partisi şehit kaldırıyor. Şehitlik kavramına karşı özel hassasiyeti vardır. Hiçbir talimata gerek yok. Eğer şurada bir şehit cenazesi kalkacaksa milliyetçi, vatansever, inançlı bir kişi o cenazeye katılır. Katıldığı zaman tabii yıllardır devam eden bazı gelişmelerden de artık öfke birikimi oluyor. Sadece ve sadece milliyetçi, ülkücü camianın insanları değil ki vatandaşlar da büyük öfke içerisinde. Şehitlerin sahipleri de öfke içerisinde. Şimdi bunları bir başka şeye kamufle edebilmek için mağdur rolüne soyunmaya çalışıyorlar. Sen şehitlerin cenaze törenlerinden rahatsız olacağına göre ondan çok daha önce şehit olmaya vesile olan olaylar üzerinde hassasiyetini göster. Onu yapmıyorsun. Şehit cenazeleri kalkarken değişik grupların değişik öfkesini, acısını, üzüntüsünü ifade eden davranışları siyaset. Bir de son yıllarda moda oldu. AKP'nin her insanı, her bakanı televizyona çıktığında şu konu siyaseten istismar edilmez. O zaman siyaset dediğiniz şey nedir acaba? Yaptığınız her türlü vurgunu, soygunu ve yanlışlıkları görmeme hali mi siyaset acaba Türkiye'de?
Onun için AKP kendisini gözden geçirmelidir.
Sayın Bahçeli, Başbakan Erdoğan son mitingini sizin doğum yeriniz, memleketiniz Osmaniye'de yapacak. Siz bundan önceki iki seçimde de son mitinginiz Osmaniye'deydi. Bu seçimde İstanbul yaptınız. Bu konuda Başbakan'a bir kırgınlığınız, dargınlığınız var mı?
Hayır, Osmaniye Sayın Başbakanı daha iyi ağırlasın. Daha güzel karşılasın. Aynı gün orada miting yapıp başka türlü amaçlara hizmet etmek yerine buyursun yapsın. Ev sahibiyiz biz orada.
Efendim izleyicilerimizden çok mesajlar geliyor ama bir tanesi biraz siyaset dışı, belli ki sizi çok seviyor. İfadesi de şu.